Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftanın içine giriyoruz, bakıyoruz. 13 Ekim 19 Ekim arası yükselen akrepler, ay burcu akrepler, kendi akrepler, stelyum akrepler. Hadi bakalım ekran başına. Evet, bir burçta 12'de 3 artı 1'den fazla gezegeniniz varsa ve en az 3 tane gezegeniniz varsa siz de akrep özelliği taşıyorsunuz. Ay burcunuz, güneş burcunuz ve kendi burcunuz ne olursa olsun stelyum burçlar da çok önemlidir. Bunu her seferinde eğer astroloji uzak bir şekilde dinliyorsanız öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii ki biliyorsanız sorun yok. Zaten siz bu olayın içindesiniz. Evet sevgili akrepler, Merkür sizin burcunuzda. Zaten biliyorsunuz aynı zamanda Mars da sizin burcunuzda. Hareketli bir dönem içindesiniz. Zaman zaman öfkeleri biliyorsunuz. Çünkü Mars insanın öfke, hırs, heyecan ve sert duygularını temsil eder. Çünkü Mars eğer burcunuzda ise biraz daha atak, biraz daha heyecanlı, biraz daha duygularınızı üst segmentlerde yaşarsınız. Şimdi işin içine bir de Merkür girerse sözlerinize dur diyemiyorsunuz. Hani dur, ben konuşmak istemiyorum, biraz bekle diyemiyorsunuz. Merkürle Mars bir yanardağ gibi fışkırır. O yüzden dikkatli olun ama düşünceleriniz çok etkili. İnsanları çok güzel etkiliyorsunuz ve çok kolay insanlara istediklerinizi yaptırabiliyorsunuz. Bu konuda muhteşemsiniz, özelsiniz sevgili akrepler. Bu arada Venüs 12. evde. Orada bir dur be, bir tık var, bir şey var orada. Geçmiş, biraz duygular, biraz böyle kendi içinizde heyecanlar, birinin sevdiğini, ilgisini görür gibisiniz veya siz o kişiye duygu duyar gibisiniz ama söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Mars, Merkür sizi söyletir aslında ya da siz eğer bu duygulara çok yakınsanız siz söylemek isteyebilirsiniz. Bunlar birazcık böyle sert ama yumuşak, güzel duygular. Kıskançlıklara da hedef olabilirsiniz. Aniden geçmişte gibi sevgilinizin bir başkasıyla birlikte olduğunu duyup bir anda da öfkeleriniz kabarabilir. Bir de bu söz konusu veya eski bir sevgili sizin hayatınızda birisinin olduğunu hissederse bir anda coşabilip yani ben bunu niye kaybettim diyebilir. Böyle konularda gündemde. Ve bu arada biliyorsunuz özellikle ayın 15'i yani çarşambadan sonra Kova burcunda, yani sizin aile ve yuva evinizdeki sizin yönetici gezegeniniz Plüton retrodan kurtuluyor. Aile içi sorunları çözmüş olmanız gerekiyor. Çok düşündünüz, çok böyle kendi içinizde kaotik durumlar yaşadınız. Zaman zaman duygularınızı bastırdınız, acabalarınız oldu.
Ama bu konuda birazcık kendinize geldiniz ve aile içindeki sorunları çözmek için yumruğunuzu masaya vurdunuz ama bu yumruk neyi getirir, neyi götürür zaman içinde göstereceksiniz ama en azından siz ne yapmak istediğinizi artık çok iyi biliyorsunuz. Balık burcunda aşk ve sosyal evinizdeki Satürn retrosu eski duyguları tekrar atağa çıkartabilir. O konuda dikkatli olun. O eski anıları kapattınız artık ama iş hayatınızda sizden saklanan sırlar da ortaya çıkacaktır. Çok farklı, çok özel durumlardan geçiyorsunuz. Aynı zamanda 9. evinizdeki Yengeç burcundaki Jüpiter size olumlu ışıklar yakıyor. Böyle içinizdeki o uzak diyarlara gitme duygunuz ya da o içinizdeki o farklı duygular, hissi duygular ya da ruhani duygular ortaya çıkabilir. Kendinizi yeni bir konuya adapte etmek için çalışmalar yapabilirsiniz ama seyahatlerle ilgili konularda oldukça başarılısınız diyoruz ve siz sevgili akreplerimize güzel bir hafta diliyoruz.